Endonezya'nın Sumatra Adası'nın Açe Eyaleti açıklarında sekiz nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremin merkez üssünün Banda Açe'ye dört yüz doksan beş kilometre uzaklıkta, derinliğinin ise deniz tabanının otuz üç kilometre altında olduğu açıklandı. Bu depremi şiddeti sekiz nokta ikiyi bulan artçı sarsıntılar izleyince tsunami korkusu büyüdü. Önce Endonezya ile beraber Avustralya, Myanmar, Hindistan, Sri Lanka, Tayland, Maldivler, Malezya, Pakistan, Kenya, Tanzanya ve Singapur'un da dahil olduğu yirmi yedi ülke için de tsunami uyarısı yapılmıştı. Ancak Amerika Pasifik Tsunami Merkezi Hint Okyanusu kıyıları için tsunami alarmını kaldırdı. Sumatra Adası'nda ise tsunami alarmı geçerliliğini koruyor. Açe eyaletinin batı ve kuzeyinde suların bir metreye kadar yükseldiği açıklandı. Endonezya Acil Müdahale Ajansı kurtarma ekiplerinin Açe'ye sevk edilmeye başlandığını bildirdi. Bölgede elektriklerin kesildiği belirtildi. Depremlerin Singapur, Tayland, Malezya ve Hindistan'da da hissedildiği bildirildi. Türkiye'nin Cakarta Büyükelçiliği bölgede yaşayan Türk vatandaşlarından yaralanan ya da hayatını kaybeden bulunmadığını kaydetti. Diğer yandan depremi en şiddetli hisseden ülkelerden biri olan Tayland'da da panik yaşandı. Ülkede kimi hastaneler ve kamu kurumları boşaltıldı. Halk yüksek yerlere tahliye edildi. Ancak başta altı sahil kentinde tsunami alarmı veren ülkede sonra bu uyarı kaldırıldı.